Şimdi bilimsel çalışma basamaklarını şema üzerinde inceleyelim. Birinci aşama, bilim insanının problemlerinden çıkardığı bilimsel problemin tespiti. İkinci aşama, problemle ilgili gerçeklerin toplanması, yani gözlem yapılması. Bu noktada gözlem, nitel gözlem ya da nicel gözlem olabileceğini biliyoruz. Veriler doğrultusunda hipotezin kurulması ve tahmin yapılması aşaması, tahminlerin kontrollü deneyler doğrultusunda araştırılması ve bu konuyla ilgili olarak kontrollü deney düzeneklerinin hazırlanması gerekir. Yapılan deneyler sonucunda hipotez doğrulanmıyorsa var olan hipotez reddedilerek yenisi kurulur ve döngü bu şekilde devam eder. Yapılan deney ve gözlemler hipotezi doğrularsa hipotezin geçerliliği vardır. Hipotezin geniş bir geçerliliği olması durumunda da var olan hipotez teori aşamasına gelmiş olur. Şimdi teori ve kanun arasındaki ilişkiye dikkat çekelim. Doğruluğu kanıtlanmış varsayımların hiçbir itiraza ihtimal bırakmayacak bir şekilde evrenselleşmesine kanun denir. Örneğin suyun kaldırma kuvveti kanunu ve yerçekimi kanunu gibi. Bilimsel kanunlar bir olayın belli şartlar altında nasıl gerçekleştiğini tarif eder. Teoriler ise doğada gerçekleşen olaylar hakkında yapılan ve arkasında güçlü deliller bulunan açıklamalardır. Kanunlar doğa olaylarının nasıl gerçekleştiği sorusuna cevap verirken, teoriler kanunları açıklar ve neden sorusuna cevap vermeye çalışır. Teoriler ve kanunlar arasında hiyerarşik bir ilişki yoktur. Teori ve kanun birbirinden farklı bilimsel bilgi türleri olup teoriler hiçbir zaman kanuna dönüşmez. Fizik olaylarının açıklanması. Fizik araştırmalarının amacı öğrenmek ve doğanın sırlarına ulaşmaya, doğanın gerçeklerine yaklaşmaya çalışmaktır. Mühendislik bilim dalları da fizik biliminin buluşlarından faydalanarak bu buluşları pratik sonuçlara döküp insanların yaşam kalitesinin arttırılmasına yardımcı olur. Fizik doğadaki olayları açıklarken farklı yöntemler kullanır. Bunlar gözlem yapmak, deney yapmak, ölçüm yapmak ve matematiksel bağıntılar kurmaktır. Fizikte modellemenin önemi. Modelleme, ortaya çıkarılmamış, yeterince bilinmeyen ve anlaşılmayan bir olguyu, bilinen ve anlaşılan bir olgu kullanarak basit ve anlaşılır hale getirmek için yapılan işlemlerin bütününe modelleme denir. Fizikte modelleme yaparken iki önemli terim vardır. Bunlar kaynak olgu ve hedef olgudur. Kaynak olgu, modellemede kesinliği bilinen ve anlaşılan olgudur. Hedef olgu ise modellemede bilinmeyen ya da anlaşılmayan olguya verilen isimdir. Örneğin güneş sistemini kaynak olgu olarak kullandığımızda atomun yapısını hedef olgu olarak belirtebiliriz. Bu sayede atomun yapısını güneş sistemine benzeterek açıklayabiliriz.
Şimdi konumuzla alakalı birkaç örnek daha çözelim. Örnek beş. Bilimsel yöntemlerle yapılan çalışmalar ile elde edilen bilimsel bilgiler için aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A. Bazı bilimsel bilgiler tamamen kuramsal olarak ortaya çıkarılır. Bilimsel bilgiler laboratuvarda deneysel yöntemlerle elde edilebildiği gibi laboratuvara girmeden düşünce deneyleri adı verilen tümüyle akıl yürütmeye dayalı hayali deneylerle de bilimsel bilgilere ulaşılabilir. Buna en iyi örnek Max Planck ve Albert Einstein gibi iki kuramsal fizikçiyi örnek verebiliriz. B. İnsanoğlunun değişen yaşam koşulları bilimsel bilgilerin gelişmesine yardımcı olmuştur. Bu doğru bir seçenektir. İnsanoğlunun sürekli daha iyi yaşam kalitesini arzulaması bilimsel bilgilerin gelişmesine yardımcı olmuştur. C. Bilimsel bilgiler yalnızca deneylerle elde edilir. Örneğin astronomi alanındaki bilimsel bilgilerin çoğunluğu gözlemler yoluyla elde edilmiştir. Dolayısıyla bilimsel bilgiler yalnızca deneyler yoluyla elde edilmez. Dolayısıyla bu yanlış bir ifadedir. Çünkü yalnızca demiş. D. Bilimsel bilgiler delillerle desteklenmiş olup sınanabilir yapıdadır. Bu ifade bilimsel bilgilerin özelliklerindendir. E. Teori ve kanunlar arasında bir ilişki olmasına karşın deneysel kanıtlamaların artması teorileri kanun haline getirmez. Bu da doğru bir ifadedir. Teori ve kanun birbirinden farklı bilimsel bilgi türleridir. Dolayısıyla teoriler hiçbir zaman kanun olmazlar. Örnek altı. Bilimsel çalışma yöntemini anlatan kavram haritasında numaralandırılmış bir, iki ve üç kutucuklarını uygun şekilde doldurunuz. Bilimsel çalışma basamakları altı aşamadan oluşmaktadır. Bunlar bir. Problemin tespiti, iki. Verilerin toplanması, üç. Veriler doğrultusunda hipotezin kurulması, dört. Tahminlerin yapılması, beş. Kontrollü deneylerin yapılması ve son olarak altı. Teori oluşturulmasıdır. Buna göre bir nolu kutuya problemin tespiti yazılmalıdır. iki numaralı kutuya hipotezin oluşturulması yazılmalıdır. Ve son olarak üç nolu kutuya da teori oluşturulması yazılmalıdır. Örnek yedi. Yukarıdaki olaylardan hangilerinde nicel gözlem yapılmıştır? Nicel gözlem, duyu organları ile birlikte ölçü aleti kullanılarak yapılan gözlemlerdir. Nitel gözlem ise sadece duyu organları kullanılarak kesin bir rakam ortaya konmadan yapılan gözlemlerdir. Dolayısıyla birinci öncülde herhangi bir ölçü aleti kullanılmadığı için buna nitel gözlem diyebiliriz.
İkinci ve üçüncü öncülde ölçüm ölçü aletiyle yapıldığından dolayı bunlar da nicel gözleme örnek verilebilir. Dolayısıyla iki ve üç nolu öncüller nicel gözleme örnek verilebilir. Örnek sekiz. Buzun içine tuz atılırsa buzun erime noktası düşer diyen bilim insanı bilimsel çalışma basamaklarının hangi aşamasındadır? Bilimsel çalışma basamaklarından olan tahminde bulunma cümleleri şu şekilde kurulur. Eğer nokta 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 ise nokta nokta dır şeklinde kurulur. Dolayısıyla burada şunu söyleyebiliriz. Eğer buzun içine tuz atılır ise buzun erime noktası düşer. Dolayısıyla bu bilim insanı bilimsel çalışmanın tahmin aşamasında bulunmaktadır. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneğidir. Örnek dokuz. Tabloda verilen bilgilerin doğru D ve yanlış G olanların tik işaretiyle verilmiştir. Buna göre kaç tane bilgide hatalı işaretleme yapılmıştır? Birinci ifade, hipotez gözlenen bir doğa olayı ile ilgili yapılan genellemelerin açıklamasıdır. Bu ifade hipotez değil, teori ifadesidir. Dolayısıyla bu ifade yanlış bir ifadedir. Modelleme gerçek olayı anlamaya yarar. Bu doğru bir ifadedir. Duyu organlarının kullanılması nicel ve nitel gözlemin ortak özelliğidir. Bu doğru bir ifadedir. Atom fiziği atomun çekirdeğini inceler. Bu ifade yanlış bir ifadedir. Atom fiziği atomun yapısını inceler, atomun çekirdeğini nükleer fizik inceler. Kanun doğruluğu kanıtlanmış varsayımlardır. Bu ifade de doğru bir ifadedir. Buna göre birinci ifadede hatalı işaretleme yapılmış, ikinci ifadede hatalı işaretleme yapılmış, üçüncü ifadede doğru işaretleme yapılmış, dördüncü ifadede hatalı işaretleme yapılmış ve beşinci ifadede de hatalı işaretleme yapılmıştır. Buna göre dört tane ifadede hatalı işaretleme işlemi yapılmıştır. Şimdi konumuzla ilgili Y G S iki bin on üç sorusunu çözelim. Bir araştırmacı yapacağı deneysel çalışmanın değişkenleri ile ilgili olarak aşağıdaki tabloyu dolduruyor. Bu tabloya göre araştırmacının hipotez cümlesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yapılan bu kontrollü deneyde sabit tutulan değişkenleri bir kenarıya bırakırsak, araştırmacı bağımsız değişkenini yani cisimlerin kütlelerini değiştirerek bağımlı değişkeni yani cisimlerin yere düşme süresini incelemektedir. Dolayısıyla hipotez cümlesi cisimlerin kütlelerini değiştirerek yere düşme sürelerini açıklayan bir ifade olmalıdır. Buna göre C seçeneğindeki cisimlerin kütleleri artarsa yere düşme süreleri de artar ifadesi araştırmacının hipotez cümlesi olabilir.
Şimdi konumuzla ilgili L Y S iki bin on üç sorusunu çözelim. Bilimsel bilginin özellikleri ve bilgiye ulaşma yolları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi seçenekleri kontrol ettiğimizde A seçeneği ve D seçeneğinde bilimle alakalı yargılar verilmiş. Dolayısıyla cevap şıkkımız A ya da D olmamalıdır. B seçeneğinde bilimsel bilgiler mutlak gerçeklerdir demiş. Bilimsel bilgiler mutlak anlamda gerçek değildir. Bu ifadeyi klasik fizikçiler kabul etmiştir. Ama modern fizikçilere göre bilimsel bilgiler mutlak doğru olarak kabul edilmezler. Bu da doğru cevap değildir. C. Kuramlar doğrulandığında yasalara dönüşür. Yani teorileri doğruladığınızda yasalara dönüşür mü? Teori ve kanun birbirinden farklı bilimsel bilgi türleri olup asla teoriler yasalara dönüşmezler. Bu da sorumuzun doğru cevabı değildir. E seçeneğinde bilimsel bilgiye ulaşmak için farklı yöntemler kullanılır. Bu doğru bir ifadedir. Bu yöntemler başlangıçta deney olarak verilebilir. Deneyin yanı sıra gözlem olarak da ifade edilebilir. Örneğin yirminci yüzyılda Max Planck ve Albert Einstein'ın kuramsal olarak bilimsel bilgilere ulaştığını biliyoruz. Yani yapmış olduğu düşünce deneyleri sayesinde bilimsel bilgiye ulaşmışlardır. Dolayısıyla kuramsal olarak da bilimsel bilgilere ulaşılabilir. Doğru cevap E seçeneğidir.
Ölçme ve birim sistemleri. Fizikte ortaya çıkarılan bilgilerin ifade edilmesinde uzunluk, kütle, zaman, sıcaklık ve benzeri fiziksel büyüklükler kullanılır. Fizik, gözlem, deney ve ölçmeye dayalı bir bilim dalıdır. Bu açıdan fiziksel büyüklüklerin tam olarak ifade edilmesi için deney ve ölçümlerin yapılması gerekir. Bir büyüklüğün kendi cinsinden birim olarak kabul edilmiş başka bir büyüklük ile karşılaştırılmasına ölçüme denir. Ölçüme doğrudan ya da dolaylı olmak üzere iki farklı şekilde yapılabilir. Örneğin bir kalemin boyu cetvel yardımıyla doğrudan ölçülürken, kare prizma ve küp biçimindeki tahta blokların hacimleri cetvel ile dolaylı olarak ölçülebilir. Bir ölçüme sonucunda ölçüm sonucu ile gerçek değer arasındaki farka ölçmede hata denir. Ölçmede hataların sebepleri dört başlık altında toplanabilir. Bunlar bir. Ölçme yönteminden kaynaklanan hatalar, iki. Ölçmeyi yapan kişiden kaynaklanan hatalar, üç. Ölçme aracından kaynaklanan hatalar, dört. Ölçme işleminin yapıldığı ortamdan kaynaklanan hatalardır.
Fizikte büyüklükler. Fizikte büyüklükler temel ve türetilmiş olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Temel büyüklük, ölçülmesi için başka bir büyüklüğün ölçülmesine gerek olmayan büyüklük demektir. Türetilmiş büyüklük ise ölçülmesi için başka büyüklüklerin ölçülmesini gerektirir. Örneğin boyumuzu ölçmek istersek sadece çubuk metre yeter. Oysa bir koşucunun süratini ölçmek için aldığı yolu ve geçen süreyi ölçmemiz gerekir. Bu örnekte boyumuz yani uzunluk temel büyüklük, uzunluk temel büyüklük, sürat ise türetilmiş büyüklüktür. Koşucunun sürati türetilmiş bir büyüklüktür. Şimdi temel ve türetilmiş büyüklükler hakkında kısaca bilgi verelim. bir. Temel büyüklükler. Tek başına söylendiğinde bir anlamı olan büyüklüklerdir. bin dokuz yüz altmış yılında toplanan Uluslararası Ağırlık ve Ölçmeler Genel Konferansı, tabloda verilen yedi niceliği temel nicelik olarak seçmiş ve bu birim sistemine Uluslararası Birim Sistemi, kısaca S I adını vermişlerdir. Bu birim sistemine göre kabul edilen yedi temel büyüklük, birincisi kütle, ikincisi ışık şiddeti, üçüncüsü sıcaklık, dördüncüsü akım şiddeti, beşincisi madde miktarı, altıncısı uzunluk ve yedincisi zamandır. Temel büyüklükleri kısaca yukarıdan aşağı doğru okuyarak kısa muz şeklinde kodlayabiliriz. iki. Türetilmiş büyüklükler. Başka büyüklükler yardımıyla ifade edilen büyüklüklerdir. Basınç, ağırlık, enerji, hız ve ivme türetilmiş büyüklüklere örnek gösterilebilir. Birim çevirme işlemleri, kütle ölçümü ve birimi. Kütle maddenin değişmeyen miktarı olup M ile gösterilir. S I birim sisteminde kütle birimi kilogramdır. Kütle ölçü birimleri onar onar büyüyüp onar onar küçülürler. Yandaki tabloda kütle ölçü birimi olan gramın alt ve üst katları verilmiştir. Birim çevirme işleminde aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe on üzeri eksi n ile çarpılma, yukarıdan aşağı inildikçe değer büyüyeceğinden dolayı on üzeri n ile çarpma işlemi yapılır. Burada n, çevirideki basamak sayısını ifade etmek koşuluyla, örneğin iki virgül dört dekagram kaç santigramdır diye sorulduğunda dekagramdan santigrama bir, iki, üç basamakta gelindiğine göre iki virgül dört dekagram eşittir iki virgül dört çarpı on üzeri üç santigram olarak ifade edilir.
Şimdi kütle ölçüm aracı olan terazileri inceleyelim. A. Binicisiz eşit kollu teraziler. Şekildeki eşit kollu terazi kefelerinde M X, M Y, M Z kütleli X, Y, Z cisimleri varken yatay dengede ise sol eşittir sağ, M X artı M Y o da eşittir M Z şeklinde denge eşitliği ifade edilir. B. Binicinin kullanıldığı eşit kollu teraziler. Duyarlılık. Bir terazide ölçülebilecek en küçük kütleye o terazinin duyarlılığı denir. Bir başka deyişle binicinin ardışık iki bölme arasındaki yer değiştirmesi duyarlılık olarak ifade edilir. Duyarlılık, binici kütlesinin koldaki bölme sayısına oranı olarak ifade edilir. Buna göre şekildeki terazinin duyarlılığı kütle bölü koldaki bölme sayısı yani n'e bölümü ile hesaplanır. Buna göre şekildeki terazinin denge eşitliği yazılacak olursa sol kefe eşittir sağ kefe, sol kefede X cismi, sağ kefede Y cismi artı n'inci bölmede sürgümüz var. Dolayısıyla n çarpı duyarlılık şeklinde ifade edilir. C. Eşit kollu olmayan teraziler. Eşit kollu olmayan terazilerde ölçülecek kütle sağ kefede tartılınca ölçülen kütle değeri M bir, sol kefede tartılınca da M iki olsun. Buna göre cismin gerçek kütlesi M eşittir karekök içerisinde M bir çarpı M iki şeklinde ifade edilir. Uzunluk ölçümü ve birimi. Uzunluk bir cismin boyunu ifade etmek için kullandığımız büyüklüktür. S I birim sisteminde uzunluğun birimi metredir. Uzunluk ölçü birimleri onar onar büyüyüp onar onar küçülürler. Buna göre tabloda metrenin alt ve üst katları verilmiştir. Birim çevirme işleminde aşağıdan yukarıya gidildiğinde değer küçüleceğinden dolayı on üzeri eksi n'le çarpılma işlemi, yukarıdan aşağı inildiğinde değer büyüyeceğinden dolayı on üzeri n çarpma işlemi yapılır. Buna göre n çevirideki basamak sayısını ifade etmek koşuluyla örneğin üç virgül beş desimetre kaç kilometredir diye sorulduğunda desimetreden kilometreye bir, iki, üç, dört basamakta gelinir. Buna göre üç virgül beş desimetre eşittir üç virgül beş çarpı on üzeri eksi dört kilometredir diye ifade edilir.
Sıcaklık ölçümü ve birimi. Sıcaklık ölçü araçlarına termometre denir. S I birim sisteminde sıcaklık birimi Kelvin'dir ve büyük K harfi ile gösterilir. Günlük hayatta sıcaklık birimi olarak derece Celsius kullanılır. Derece Celsius ile Kelvin arasındaki ilişki Kelvin sıcaklık eşittir santigrat derece sıcaklık artı iki yüz yetmiş üç şeklinde ifade edilir. Elektrik akımı ölçümü ve birimi. Elektrik akımı ampermetre ile ölçülür. Ampermetre elektrik devrelerine seri bağlanır. S I birim sisteminde elektrik akımının birimi amperdir ve A harfi ile gösterilir. Elektrik akımı birimleri biner biner büyüyüp biner biner küçülürler. Akım ölçü birimi olan amperin alt ve üst katları tabloda verilmiştir. Buna göre N çevirideki basamak sayısını anlatmak koşuluyla örneğin kırk kilo amper eşittir kaç nano amperdir diye sorulduğunda kilo amperden nano ampere bir, iki, üç ve dört basamakla gelinir. Buna göre kırk kilo amper eşittir kırk çarpı on üzeri üç N, yani kırk kilo amper eşittir kırk çarpı on üzeri on iki nano amper olarak ifade edilir. Fiziksel büyüklükler. Fizik, deneye ve ölçmeye dayalı bir bilim dalıdır. Fizikte bazı büyüklükler sayılarla ifade edildiği halde bazılarının ifade edilmesinde sayılar yeterli olmaz. Sayılarla birlikte yönünün de belirtilmesi gerekir. Bu nedenle fiziksel büyüklükler skaler ve vektörel büyüklükler olmak üzere iki gruba ayrılır. bir. Skaler büyüklükler. Yalnızca sayısal bir değer ve birimle ifade edilen büyüklüklere skaler büyüklük denir. Skaler büyüklükler ifade edilirken yön belirtilmez. Zaman, uzunluk, kütle, enerji gibi büyüklükler skaler büyüklüklere örnek gösterilebilir. iki. Vektörel büyüklükler. Bir sayı, bir birim ve yanında yön ile tanımlanan büyüklüklere vektörel büyüklükler denir. Hız, ivme, kuvvet gibi büyüklükler vektörel büyüklüklere örnek gösterilebilir. Buna göre vektörel büyüklüğü ifade ederken dört özellikten söz edilir. Bunlar bir. Uygulama noktası, iki. Doğrultu, üç. Yön, dört. Şiddettir. Buna göre şekilde verilen A vektörünün uygulama noktası A noktası, doğrultusu D doğrusu, yönü A'dan B'ye doğru, şiddeti de bir, iki, üç ve dört birimdir.
Şimdi konumuzun son bölümü ile ilgili kalan örneklerimizi çözelim. Örnek on. Yukarıdaki ölçü aletlerinden kaç tanesi temel büyüklük ölçer? yedi temel büyüklüğü kısa mus olarak kodlamıştık. Kısa mus. Yani kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zamandır. Soruda verilen ölçü aletlerinden termometre temel büyüklük olan sıcaklık ölçümünde kullanılır. Eşit kollu terazi ise temel büyüklük olan kütle ölçümünde kullanılır. Soruda verilen dinamometre aleti türetilmiş büyüklük olan kuvveti ölçer. Barometre türetilmiş büyüklük olan basıncı ölçer. Voltmetre türetilmiş büyüklük olan potansiyeli ölçer. Dolayısıyla soruda verilen ölçü aletlerinden iki tanesi temel büyüklüğün ölçümünde kullanılır.